Burnunu çaldım.
Olamaz. Burnunu çaldı.
Adamım, bana yardım etmelisin. Kravatım beni öldürmek üzere. Lütfen canını yakma.
Merhaba Parkmetre. Merhaba.
Hey dostum, hey. Çiçeğimi kokla.
Hmm. Lol. Hı.
Hey adamım, ne yaptığını sanıyorsun lan, kendine gel.
Level atladı.
Birisi bana yardım etsin. Soyuluyorum.
Seni kurtaracağım. Ağaç güçleri etkinleş.
Öl patates.
Hayır.
Hmm, yam.
Aa, neden böyle yaptın? Benim bir ailem var.
Hayır.
Ah, acıyor, dayanamıyorum.
Ben ne yaptım?
Ah, çocuklarıma onları sevdiğimi söyle.
Baba.
Da.
Hayır.
Hayır.